Samet Baba Pro ile bir vs videosu geldi. Ama Samet'le vs atmayacağız. Belki vs atabiliriz de atmayabiliriz de. Yan yana da olabiliriz.
2 vs 2.
2 vs 2 M24 UMP oynayacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Atmayın.
Eğer istemiyorsanız da zaten yorumlara yazarsınız.
Atmayın.
Beni seviyorsanız yani sevmiyorsanız yani zorla abone istemiyoruz.
Evet.
Samet Koca kanalına da abone olsanız seviniriz.
Olmayın lan. Olanın.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Aa, Samet yan yanayız. Samet yan yanayız.
Yemin et.
Vallahi.
Sıçtık demektir.
Aa, karşı takım konuşuyor. Gelin lan siz oğlum, 120 FPS'e kim kafa tutabilir? Arkadaşlar 120 FPS videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp.
Şimdi ben sen derim lan. Oğlum biz bir bittik lan. Bot mu lan?
Aa, ikisini de baydım lan o ve. Oha!
Bot mu?
Yok lan, bot değiller.
Ben de bir sene baba aynı gittim.
Samet! Oy baydım.
Molotof attım oraya kaç.
Ah be, dostu geldi var ya. Arkadaşlar böyle videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de zorla like atma ya da zorla abone ol deme yok. Biz de kafamıza göre videolar çekiyoruz.
Evet oğlum kafanı. O takım var.
Samet gel. Samet gel. Samet gel. Samet intikamını aldım derken oğlum adama 3 S attım, adam ölmedi lan.
Lan beni havada öldürdü.
Kim hangisi öldürdü lan? Onun intikamını alacağım Samet. Yan lan. Samet yandı o. O bitti Samet.
Ben de attım tamam. Ben de.
Bittiler Samet onlar.
Ne yapıyorsun lan?
Ay! <laughs> Ödümüz koptu baba, ne yapıyor? Video çekiyoruz. Ah! Ah Samet öldü mü?
Ben seni kurtaracağım. Çıkarsın lan.
Tamam yeter oynadınız hadi. Kapat telefonu gel.
Tamam bekle videomuzu çekelim.
Tamam yok hemen.
Yani.
Tamam.